Evet arkadaşlar, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tabii ki de Brawl Stars oynuyoruz. Tabii ki yanımda kim var? Kaan var. Adı Sosi Jopi. Şimdi ta
Hileli at arkadaşlar.
kendini, kendini tanıt Kaan.
Arkadaşlık isteği attın mı?
Hı hı.
Tamam, geliyorum hemen.
Attım. Arkadaşlar benim karakterim bu. Eğer Brawl Stars oynuyorsanız
Arkadaşlar hileli atla Leon çıkardım.
Eğer Brawl Stars oynuyorsanız bana istek gönderebilirsiniz.
Şuna bakın ya. Erdem abi bak, bir kulüp bak. Arkadaşlar benim e, hileli at bir de ovcalama taktiğiyle Leon'umu çıkarttım.
Benim de arkadaşlar karakterlerim bunlar. Çünkü daha yeni başladım.
Evet, e, ben bunu eskiden kasmıştım. Kulübüme geri gel yani e, sonra abim sildi. Her şeyim gitti. Aslında benim ım, şeyim burada. E, neydi adı? Heh, şeye gir. E, buraya gir. Benim eski hesabım şu. Mortis koydum ismini. Mortis diye. Ya bilmiyorum işte. Nerede benimki? Benimki, benimki. Umut onu e, ortakini göstermeyelim.
Aynen. <laughs>
Batı olur. İşte Mortis diye.
ee, arka, arkadaşlar Leon Umut beşinci seviye Furkan ne alaka ismim Sosy Jopi Erdem Y C on dokuz.
Dur. Şimdi, dur Erdem abi bir dakika, benim eski eski hesabım burada mı?
Erdem Y C on dokuz. Hadi iki saat konuştuk, oyuna girelim.
Heh, benim eski hesabım şu arkadaşlar. Gönder. Profiline gidiyoruz. Profilimde savaşçım yirmi tane var.
Abicim senin eski hesap Kaan bir şey diyeceğim de senin eski hesabın bu da sen eski hesabına oynuyor musun?
Baksanıza. Heh. Eski hesabıma giremiyorum.
Giremiyorsan niye arkadaşlık isteği gönderdin?
Bir çaldı.
Birisi çaldı. Arkadaşlar bir, iki, üç bastım.
Dur, elmas kapmacaya girmeyek. Şeye girek.
Tamam, çift hesaplaşma girdik.
Heh. Çift hesaplaşma girek.
Too pretty for pain.
Watch out, right? Benim şarjım bitiyor.
Tüm takımlar sonsuza kadar şey yap.
Too pretty for pain.
Kalan takım sayısı beş. Sosyal
Beş tane takım var. Beni bekle Erdem abi.
Allah adam geliyor.
Erdem abi istersen sen oyuna da oynayabilirsin.
Allah
Saldı. Öldürdüm. İki oldu.
Ben de öldürdüm.
Aa, yukarıda kutu var, gel kıralım.
Not the face.
Ben öldüm.
Öldüm.
Adamı öldüremezsin. Onun güç puanı daha çok. Bekliyorum seni. Arkadaşlar benim de YouTube kanalım var. Kaan. Büyük harflerle Kaan. Boşluk Coşkun Deniz diye.
Açıklamada ben belirttim.
Takip et. Evet, açıkla açıklamaya Erdem abi koyacak.
Brawn and beauty.
Erdem abi yarın video çekecek miyiz?
Vallahi bilmiyorum.
Ben şunlara bir karşı.
Bu kadar atıyorum arkadaşlar.
TikTok videolarını da izleyin.
Evet. Erdem Yağız Coşar. Bilmiyorum. Erdem abi görünmez oldum. Ama görünmezliğimde ya neden kullandım ya?
Gel.
Bir işe de yaramadı.
Oğlum bu adamlar bir tuzak mı çekiyor?
Bul geliyor. Bul geliyor. Vuracak bana.
Allah.
Ya adamların güç puanı çoktan gidiyor. İnadına gidiyorlar.
Allah.
Dibine giriyorlar.
Çok güzel.
Öleceğim.
Bir, altı, üç, iki, bir. Allah oraya git.
Arkadaşlar normalde adım K.
Watch out, here I come.
Söylemek istedim. Bak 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 canını doldurdu.
Kaan al.
Canını doldurmak yok, hile olur kardeş. Ama ölüyorum kardeş. Özür dilerim abicim. Abicim özür dilerim.
I'm too pretty.
O hala koşuyor.
Kaan ikinci oldu.
Invisible. Bir de arkadaşlar bir şey diyeceğim.
Ne?
Leon Nita'ya aşık.
Ne alaka oğlum?
Gerçekten hey see ya diyor.
Ne yapalım?
Hadi. Hadi tekrar oynadık. Tekrar oynayalım.
Kanalımda bunu belirtme. Kanalım.
Tekrar oynayalım. Tekrar oynayalım. Lütfen. Invisible. Invisible. Ay,
Tamam ka e, arkadaşlar bu Kaan'la da kılıç savaşı yapacağız.
Time for trouble.
Öcümü alacağım Kaan'dan. Kaan şu kutuyu bir kıralım.
eskiden onu gebertmiştim. Gebertmedim de o beni gebertti.
Kaan dur bir gel bir şeyimiz olsun.
Ay, seni öldüreceğim ben. Seni geberteceğim ben seni. Seni gebertmeden uyuyamam.
Allah ben onların oraya gidemem. Allah şunu bir geber.
Oha ne çabuk altı oldular.
No way! Kardeş.
I want my mommy.
Evet hava attılar. Gittim dibine girdim adamın. Sıfır aldım. Eksi bir aldım.
Dördüncü oldum.
Eksi bir aldım.
Ben sıfır aldım sen.
Tekrar oynayak mı? Hadi bir son, son bir tane daha oynayalım.
Bu sefer
Üç tane oynayalım tamam.
bir dakika, bu sefer bunu oynamayalım ya. Bu sefer bunu oynamasaydık bu bölümü. Şu, en, bu bölümden çok oynadık. Oynamadık.
Watch out, here I come.
Her bölümden üç tane oynayalım. Yarın da video atıyoruz arkadaşlar ama evet, çünkü benim bu telefon anne, ben annem izin vermeyebilir.
Yarın atmayabilirim. Bu
He onlar ortadan topluyor.
ben atsam bile
Baksana ortada kaç tane var? Üç tane.
ben video atsam bile seninle birlikte atacağım. Adam öldürdü.
Evet belki an, ben gelmeyebilirim.
Watch and learn.
Aşağı binmeyebilirim.
Tamam Kaan. Oynama. Oha El Primo var.
No way!
El Primo öldürdü beni.
Ben dört oldum. Ya adamlar yedi olmuş. Ben adamları... Oha! Yedi güçlü adamı ana...
Bir sıfır arkadaşlar.
Watch out, here I come.
Tekrardan doğdum. Kardeş gel sen buraya.
Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gel lan.
Kardeş.
dokuz oldum. Ya bir de şey Leon çok hızlı değil mi?
Hesaplaşma.
Baksana şuna. Bak Erdem abi ekran, ben senin ekranından çıktığımda e, arkadaşlık şeyi gözüküyor. Görüyor musun?
No way! That was my mommy!
Teşekkür ederim Erdem abi. on beş oldum adamım. Ya keşke onları almasaydım. Kesin onları alırım. Neredesin lan? Ultimi de harcamak istemiyorum.
Time for trouble.
Ha geliyorum.
Geber ya. Geber. on yedi oldum en son.
Geliyorum.
Sen iki.
Ben de iki oldum. On iki oldum. Artı dokuz aldım.
Hadi bakalım ben de artı dokuz. Ama tek oynayınca
Prime time, baby!
bizi Brawl Stars ne arıyor?
Brawn and beauty.
Kim arıyor acaba?
Arkadaşlar videomuzu burada bitirelim.
Evet. Bay bay arkadaşlar. Alo.
Görüşürüz.
Ha hayır. Erdem abigildeyim.